Bismillahirrahmanirrahim. Kureyş Suresi. لِإِلَافِ قُرَيْشٍ إِلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Kureyş Suresi Mekke'de nazil olmuş. Mekkelilere söyleyecekleri var bu surenin. Peki ne söylüyor? Mekke halkına Kureyş deniyor. Kureyş. Kureyş kabilesinden Mekkeliler. O yüzden muhatap Kureyşliler. Ama tabii bütün insanlık kıyamete kadar. Neden? Çünkü Kureyşliler nankörlük etmiş. Nankörlük eden herkese hitap ediyor. Surenin meali şudur ki, Kureyş kabilesinin yaz ve kış yolculuklarında uzlaşması ve anlaşması sağlanmıştır. Öyleyse kendilerini açken doyuran ve korku içindeyken güven veren bu Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Kıymetli dinleyenler, Kureyşliler kışın Yemen'e, yazında Suriye'ye, Bizans topraklarına ticaret yaparlar. Ve bu ticareti Arabistan'da hiç kimsenin yapamayacağı şekilde rahat yaparlardı. Neden? Çünkü saldırıya uğrama ihtimalleri yoktu. Bütün Araplar Kureyşleri Kabe'nin hizmetkarları diye, Kabe'ye hizmet eden insanlar diye saygı gösteriyorlardı. Yani Kabe'den dolayı, Allah'ın evinden dolayı Kureyşliler dokunulmazlık elde etmişlerdi. Düzenledikleri yüzlerce kervan, yüzlerce hayvanlı kervanlar ne kadar kıymetli hazine olursa olsun Arabistan topraklarında emniyetle hem kuzeye hem güneye gidebiliyorlardı. Ticaret yapabiliyorlardı. Çünkü Kureyş kabilesinin, Kureyş kervanlarının saldırıya uğrama ihtimali yoktu. Allah'ın evinin hizmetkarları diye. Cenab-ı Hak burada diyor ki, ey Kureyşliler, yaz ve kış ticaretlerinizi emniyet içerisinde yapıyorsunuz. Normalde taşlık olan, ekim dikimi olmayan Mekke'de aç olmanız lazımken bu büyük ticaret avantajıyla Allah sizi doyuruyor. Hem de hiçbir korku hissetmeden. Geceleri de rahat uyuyorsunuz. Şehrinize saldırma ihtimali de yok. Kervanınıza da saldırmıyorlar. Şehrinize de saldırmıyorlar. Bütün bu güveni veren bu Kabe'nin Rabbine kulluk edin diyor. Nedir bu nankörlüğünüz? Bunu anlamıyor musunuz? Burada bir ihtar var. Kıymetli kardeşlerim, Kureyş suresini okuma alışkanlığı yapanlar aynı bu Kureyşlerin elde ettiği avantajları Allah'ın izniyle elde ederler. Yani ne demek? Ticaretleri güvenli olur. Kendileri güven içinde yaşar, bereket içinde yaşar. Çünkü Mekke'nin tarih boyunca güven içinde olması, emin belde olması, hiçbir bitkinin yetişmediği yer olmasına rağmen dünyanın en zengin yerleri, her şey var. Gidenler biliyordur. Dünyanın her yerinden gelen insanlar en ucuz şekilde orada istifade ediyorlar. Cenab-ı Hakk'ın Kabe'ye olan iltifatı, <laughs> Kabe'ye olan nazarı ayrıcalığından dolayı.
O yüzden Kabe'ye her döndüğümüzde aynı bereketten istifade ederiz inşallah. Biliyorsunuz namaza durduğumuzda Kabe'ye durmamız gerekiyor. Kıble diyoruz ona. Kıbleye, istikbali kıble farzdır. O, bu niyette durursanız Allah o Kabe'nin bereketinden sadece Mekkelileri, Kureyşleri değil, namaz kılan herkesi bereketlendirir. Korkularını giderir. Onlar nasıl korkusuzca seyahat ediyorlar? Müslümanlar da Kureyş suresini alışkanlık yapar. Okursa çok rahat olarak korkularından emin olur. Cenab-ı Hak bütün sureleri <laughs> anlama ve yaşama imkanı versin.